Evet arkadaşlar, dolu yağıyor. Güvercinlerimiz dolu da yıkanıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size söylemek istediğim şeylerden biri de bu arkadaşlar. Eğer ki kümesinizde güvercinlerinizi duş yaptırırken duş kabı koyduğunuz zaman bütün güvercinleriniz duş alıyorsa arkadaşlar, demek ki kümesinizde ee, ki bütün kuşlarınız sağlıklı arkadaşlar. Çünkü hasta olan kuş duş almaz arkadaşlar. İkincisi de arkadaşlar, eğer ki zaten kuş hastaysa diğerlerinden uzakta duracaktır arkadaşlar. Pusarak duracaktır. Bu yolla da kümesinizde herhangi bir hastalık olup olmadığını e, kolaylıkla öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bu güvercin yetiştiriciliğinin püf noktasıdır arkadaşlar. Direkt buradan kuşlarınızı da takip edebilirsiniz. Duş almaya meraklılar mı, yıkanmaya meraklılar mı? Görüyorsunuz. Doluyu gören hemen dışarıya atıyor kendini. Kuşlarımız zaten düzenli olarak arkadaşlar duş alırlar. Haftada iki kere duş kablarını doldururum. Üzerlerindeki kireci atmak için, yeni tüylerin çıkması için arkadaşlar, yeni tüyler çıkarken de e, sıkıştırmaması için e, güvercini diğer şekilde e, hasta edecektir hayvanı. Yani bizim cildimizde deri almadığında nasıl e, kansere yol açıyorsa, içeriden bazı hastalıklara yol açıyorsa e, güvercinlerde de öyle. Bu şekilde bir püf nokta olarak söylemek istedim arkadaşlar. Sağlıklı bir kümesiniz varsa buradan zaten hemen belli eder kendini. Yani dolu yağmış, <laughs> yağmur yağmış. Güvercin için hiç fark etmiyor. Gördüğünüz gibi e, kanatlarını, tüylerini açıyorlar. E, dolu tanelerini tüylerin arasına alıyorlar arkadaşlar. Yani e, vücudunun dışında su taşıyabilen tek uçan hayvan diyebilirim arkadaşlar. E, bazı çöllerde de oraya yöresel güvercinler var arkadaşlar. Yavrularından kırk, yani e, yuvasından kırk kilometre e, ileriden bir su yatağından Göğsüne su alarak yuvasına götürüyor arkadaşlar. Ve yuvasına tam göğsündeki bu bölgeden tüylerini açarak yavrusuna su veriyor arkadaşlar. Zaten bu suyu e, kursağında taşısa o kırk kilometre içerisinde e, herhalde tüketmiş olur. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani kuş beyinli deyip geçmemek lazım gerçekten. E, kuşlar çok akıllı. Yani şu anda uçabiliyorsak zaten arkadaşlar uçakla, bunu da yine kuşlara borçluyuz. Yine onlardan öğrendik yani. Böyle bir püf nokta vereyim dedim arkadaşlar. E, zaten e, bir, bir sonraki videoda yani e, dönekle arabamızın, normalde bu ikisini kaldırmam arkadaşlar. Bazen güvercinler kendisi kalkabiliyor. İnanılmaz bir dansı var arkadaşlar. O videoyu izleyelim şimdi. Gerçekten hayran kaldım ben de, sizin için videoya çektim.
Geri gelen
Arkadaşlar dört saat uçuyor.
Ey maşallah. Evet arkadaşlar.
Tam dört saat uçan bir dişi. Yumurtadan kaldırdım şimdi.
Doğrudur. Şimdi kakası da vardır onun. Attı aşağı inmiş.
Tam dört saat uçan bir dişi. Atışı, atması, her şeyi çok güzel abi.
Evet arkadaşlar, gönlünüze göre seferli güvercinlerimizi Hakan abiden temin edebilirsiniz.
Ya bunların hepsi seferli, hepsi kendi ayırdığım kuşlar.
Evet. Gelsin, otursun, izlesin, kendisi karar versin diyor arkadaşlar. Böyle kuşlarına güveniyor arkadaşlar.
Gelir kendi.
Gerçekten ben de
Geçir. La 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 la. Aman aman aman. İkili hasta. Tekrardan yumurtlayacaklar.
<laughs> evet.
Bak sana gel paçasızları göstereyim. Geçelim.
Evet arkadaşlar, Çorum Mardin'i İsviçre'de Çorum Mardin'i bulduk arkadaşlar.
Öyle.
Bu zaten e, en enteresan olanı şu anda yakaladığımız burada İsviçre'de.
Bak onlar da yok.
Türkiye'de de ben kendimde besledim. Ala Çorum Mardinlerim vardı arkadaşlar. Seferli, saatlik. Uzun yıllardır görmemiştim ve İsviçre'de şimdi bunu e, gördük.
E diyeceksin ki bunları söktük mü?
Ben kendim bu kuşları daha tam sökmedim. Uçurmuyorum da pek fazla. Ama oyun dersem var.
Evet.
Heh, işte buradalar bak.
Yumurtalar burada.
Bak bu da senin istediğin kuşlardan, döneklerden, havadan geldi.
Evet.
İlaçladım onu. Acayip de güzel dönüyor yavru.
Bu Kosova şey ama e, tabii Kosova döneği bu.
Bilmiyorum artık.
Evet, bu Kosova abi. Kosova döneklerinden. Ben de Makedon döneği.
Çorumlu dediğinler bunlar.
Evet arkadaşlar.
Bunlar Çorum.
Evet arkadaşlar.
Paçasızlar.
Paçasız oyunlu kuşlarımız yöresel.
Bak bunlar, bunlar paçasızlar.
Ey maşallah.
Taklayı vurdu. Bunlar paçasız kuşlarımız.
Evet arkadaşlar, yöresel güvercinlerimiz
Hafiften kaldırsak acaba oraya buraya gider mi bilmiyoruz. Şu yavruları bir çıkartalım.
uzun yıllardır
Çıkın bakayım dışarı. Çıkın bakayım.
döneğimiz.
Bak şimdi onları kaldırayım hafiften bak. Bak bunlar bizim paçasızlar. Bak. Sakın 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 uçmayın. Sakın uçmayın yavru. Yavruların hepsi uçmaya şimdi niyetli. Şunları bir çıkartayım hepsini de dışarıda.
Evet.
Geçin bakayım şöyle.
Yavrular da hevesli arkadaşlar. Maşallah. Çorum taklacılarımız. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar.
Bunlar
Videolarımızın devamı için.
bak.
Evet arkadaşlar, Hakan abi şimdi bize.
Bak paçasızları kaldıracağız da yavrular kalkıyor. Çok heyecanlılar.
Evet.
Bunlar işte alttan aldığım damızlıkların yavruları. Yani geç kışın karda aldığımız yavru.
Evet. Mavi kalktı.
Bak hala bir tanesi uçuyor şu.
Evet. Mavi.
Taklayı da çevirmiştir. Hani diyorlar ya taklayı çevirdi bir de.
Evet.
<laughs> Aynen çevirdi.
Evet, ağır ağır.
Bakın bunda bak. Ben şunları yem atmam lazım. Yoksa yemi göstermem lazım. Yem göstermeden yoksa hepsi uçacak. Hepsinin niyeti var burada uçmaya.
Var var. Diğeri zaten biri kalktı. İnmedi zaten.
Uçurduğum kuşlara öyle kaliteli yem de vermiyorum.
Evet.
Antrenmandan dolayı.
<laughs> Buğday mı?
Yok buğday değil, biraz karışık, biraz şey.
Evet.
Yani o kadar şey değil de fazla karışık değil bu şekilde.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Çok fazla değil ama uçtukları için kilo almasınlar.
Yani buğday yeterli.
Yani normalde sadece buğday. Bak yavrumuz taklayı çevirdi. Sen gerçi izleyemedin mi?
Evet.
İnşallah izlenecek bir yavru.
İnşallah.
Bakalım arkadaşlar, inşallah bahar bir gelsin, havalar bir ısınsın.
O zaman bunu izleyeceğiz.
İnşallah tekrar Hakan abinin ziyaretine geleceğiz.
Bu da mesela bak işte paçasız burası. Bak kaldırıyorum. Kaldırdım. Heh, kaldıramadım. Bu paçasız.
Evet arkadaşlar, Çorum.
Bu da onun karısı diyeyim ben ya.
<laughs>
Dişisi biraz daha güzel. Oyun konusunda.
Evet arkadaşlar. Evet.
Kaldıramıyoruz ki yani. Yere bakıyor.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
İstiyorsan onları da sana hediye edebilirim yani. Yani al götür.
<laughs> Hakan abi büyüksün, Allah razı olsun abi, sağ olasın.
Al onları götür.
<laughs>
Hem kuş bakmış olursun. İkisi de çok güzel.
Evet abi.
Erkeği ayna kuyruktur. Kuyruğun ortasında bir tane beyaz var.
Evet.
Yani asıl erkeği de kırmadır diyeyim ben sana. Bu şekilde diyeyim. Kendim kırdım. Kendi oyunlu kuşumdan.
Evet.
Babası paçasızdır. Mesela eşi. Yani şu paçasızın eşi. O şekilde kırıp da bir daha farklı yavru çıkartayım dedim.
Evet. Gerçekten.
Erkek bu. Erkek bu işte. Gördün mü? Anası da benim kendi uçurduğum kuşu. Dişi de bu. Bak dişi de lastik gibidir. Dişi de lastik gibidir bak. Hani ayak mayak hani bacak göstermeyecek diyorlar ya.
Evet.
Bu o kuşta yok işte.
Evet arkadaşlar, <laughs> gerçekten e, çok güzel bir kuş. İkisi de çok güzel maşallah.
İşte bu yavruyu da izleyeceğiz.
Evet, yavrumuz geldi.
O yavruyu izleyeceğiz. Sinekli. Küllü mü diyorsunuz? Benekli mi diyorsunuz? Yani kendini özel ayırdım kuşlar.
Sinekli, evet, sinekli mavi abi.
Bunlar da mesela bak şu sinekli bozlar, yavrular. Kendi annesini babasını çok iyi izlediğim kuşlar. Şu an iki tane yavru aldım. Ee, bu da şu da şu sinekli aşağıdaki takkalı yavrunun bir, bir büyük kardeşi.
Evet.
Düz verdi yani. Bir şey takkalı.